Merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün cevizli irmik helvası yaptım. Şimdi bu helvayı nasıl yaptığımı anlatacağım size. Helvamızı kavurmak için bir tencereye 2 yemek kaşığı tereyağı aldım. Şimdi onun üstüne 2 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi tereyağımızı güzelce eritelim. Tereyağımız eridi. Şimdi üstüne 1 su bardağı irmiği ilave ediyorum. İrmiği güzelce kavuralım. Kısık ateşte sürekli karıştırarak kavuruyorum. Rengi dönmeye başladı artık. Hafif böyle kahverengi gibi oldu. Biraz daha kavuracağım. Sürekli karıştırarak kavurdum. Rengi kahverengi bu şekilde. Şimdi üstüne bir çay bardağı şekeri ilave ediyorum. Bunu güzelce karıştıracağım. Birazcık da şekerle kavurdum. Şimdi 1,5 su bardağı su ilave ediyorum. Yine karıştırarak helvamızı pişirelim. Karıştırarak helvamızı pişiriyorum. Suyunu ilave ettikten sonra koyulaşmaya başladı. Biraz daha karıştıralım. Şimdi bu kıvamdayken üstüne bir çay bardağı dolusu ceviz ilave ediyorum. Çekilmiş ceviz.
Bunu da karıştırdıktan sonra ocağımızın altını kapatıp tenceremizin kapağını kapatacağım. Şimdi kapağını kapattıktan sonra helvamızı dinlendiriyorum. Helvamızı 1 saat dinlendirdim. Gayet de güzel, gördüğünüz gibi tane tane çok güzel. Şimdi ben servisini yapacağım.
Helvamız hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız diğer videolarımdan da haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.